Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, yeni bir derse başlıyoruz. Arapça derslerinden bir kitap okuyacağız ki kitabımızın ismi Avamil. Şimdi bu Avamil kitabı nahiv ilminin öğretildiği bizim medreselerde ve Osmanlı döneminde okutulan bir eser bu kitap. Aynı bunun gibi bunun daha geniş açılımı İzhar diye bir kitap daha var ki nasip olursa, Allahu Teala izin verirse o kitabı da inşallah ileriki süreçte okuruz. Şimdi kısaca bir girizgah yapalım. Yani hem konu hakkında, okuduğumuz ilim hakkında biraz bilgimiz olsun. Hem de bu musannif hakkında, bu eseri yazan zat hakkında biraz bilgimiz olsun. Şöyle hemen giriş yapalım. Bundan önceki derslerimizde sarf ilminden bahsetmiştik. Kanalımızda yaklaşık bir 25-30'a yakın ders var. O dersleri takip ettikten sonra ancak bu konuları anlayabiliriz. Çünkü bir temelimiz olması lazım. Orada emsileden, binadan bahsetmiştik. Oradaki sarf ilmindeki konu kelimeydi. Kelimenin çeşit çeşit böyle sıgaları, kalıpları, vezinleri, hem orada fiilleri, isimleri görmüştük. Kelimeyle ilgilenmiştik. Şimdi cümleyle ilgileneceğiz. Nahiv ilmi cümleyle ilgilenir. Yani cümlenin yapısını bize öğretir. Ve bu kelimelerin sonundaki harekelerin, değişikliğin nasıl olacağını ve bu harekeleri de biz bu hareke olmadan hareketsiz bir ibareyi okumamıza bizim yardımcı olacak bir ilim, nahiv ilmi. Bu da Avamil kitabı da özlü bir anlatımla bize inşallah ışık tutacak bir adım atmış olacağız. Şimdi Musannif'ten bahsedelim. Musannif Hazretleri İmam Birgivi denilen bir zat. Asıl ismi Mehmet'tir. İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Birgi kasabasında yaşamış. Hali hazırda kabri de orada bulunan bir zat. Osmanlı döneminde 1518 veya 23 yıllarında dünyaya gelmiş. Vefatı da 1573 yıllarında vefat etmiş. Doğumu konusunda biraz ihtilaf var. Çünkü ben de nasip oldu gittim kabrini ziyaret ettim. Elhamdülillah. Nerede bu zat? İzmir Ödemiş'in Birgi kasabasında, Birgi'de. Onun için Birgivi deniyor. Yani Türkçesi Birgili.
Bu zat Osmanlı döneminde hem tasavvuf tarafı da olan, çok değerli eserleri olan, özellikle gramerde, işte böyle Arap dili gramerinde bize çok faydası olan, yüzyıllardır okutulan bir eser bu Avamil kitabı. Şimdi bu kitabı yeni aldım ama burada bir takım yanlışlıklar var baskıda. Onu fark ettim. Başka bir kitap daha var. Onunla birlikte devam edeceğiz inşallah derslerimize. Şimdi şöyle hem şema çizeceğim size. Okuduğumuz bu ibareyi. Bunu okuyacağız. Defalarca okuyacağız. Buradaki yani anlatılan meseleleri hem anlamamız gerekir, bir de bu ibareyi çözmemiz gerekir. Yani buradaki ibareyi hem okuyup hem de mana vermemiz gerekir. Ben size inşallah bunu elimden geldiğince hem sadeleştirerek, anlayacağınız şekle getirerek tecvid dersini anlatır gibi. Özellikle bizim bu dersimizin en büyük özelliği Kur'an-ı Kerim'den uygulama yapacağız. Aynı tecvidde yaptığımız gibi buradaki konuları işledikten sonra veyahut da ona paralel hemen Kur'an-ı Kerim'den misalleri size göstereceğim. Öylelikle inşallah kavramış olacağız. Evet, şimdi başlayalım hemen dersimize. Bugün kısa bir giriş yapacağız. En azından bir giriş ne şekilde olacak, yani konuları ne şekilde bize aktaracak musannif, onu öğreneceğiz. Öncelikle bu mübarek zatın eserinden faydalanıyoruz. Önce Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ve bütün efendim bu yola hizmet eden bütün meşayihin, özellikle İmam Birgivi Hazretleri'nin ruhu için bir Fatiha okuyalım. Şimdi burada ibareyi okumadan önce ben size özet olarak nahiv ilmi ve bu mübarek zatın ne şekilde bize anlatacak onu size tarif edeceğim. Şimdi bu avamil kelime olarak bundan önceki dersleri takip edenler bu kelimeyi bulmaları lazım. Bu ismi failin cemi mükesseri oluyor. Nasıl oluyor? Nasirun, nasirani, nasiruna diye geliyor ya. Aynı sigada amilun, amilani, amilune. Sonra bunun mükesseri avamil diye geliyor. Bunu böyle söyle, yani amiller manasındadır. Mükesser oluyor. Bakın şu vav, avamil. Şurası da esreli olacak. Arapça öğrenmek, şu kelimelerin sonundaki değişikliği öğrenmek isteyen herkesin 100 şeyi bilmesi gerekir diyecek bize. Şimdi burada okuyacağız. Bu 100 şeyi de 3 maddeye bölecek. 3 konuya ayıracak ve 3 bab. Birincisi yazalım buraya. Amil, İkincisi mamul, üçüncüsü irab. Kitabın baştan sonuna anlattığı, bakın bu kitapta baştan sona anlatılan konular hepsi bunun içinde olacak. Birincisi amili ele alacak. Amil. Şimdi anlatacağım ne demek amil. Birincisi amil. İkincisi mamul. Buraya yazıyorum bakın. Amil, mamul, irab. Peki 100 şeyi bilmemiz gerekir dedi. Bunların üçünün toplamı 100 şey bize öğretecek. Birincisi amil dediğimizin altında kaç tane var? 60 tane. 60 şeyi bu amilin altında öğreneceğiz. Geriye kalan mamülde de 30 tane var. 90. İrabın altında da 10 şey var. Toplam 60, 90, 100 tane şey bu şekilde öğrenmiş olacağız. Şimdi bu amil, mamül, irab ne demek? Ben size bunu misallerle inşallah bir anlatayım. Çünkü ne okuyacağız bunu bilelim ki amil ne demek, mamul ne demek onu anlamış olalım. Şimdi amilin kelime manası amel eden demek. Amil. Yani amel eden geliyor. Amele diyoruz ya, iş yapan. İş yapan. Kur'an-ı Kerim'i açalım. Bir tane misal gösterelim size. Mesela burada açtım herhangi bir yer. Şimdi burada şurada bakın ila kavmin yazıyor. Şurası ila kavmin. Şimdi biz amil ve mamülü göreceğiz. Amil amel eden demek amil. Şu amil oluyor. Ne demek? Bunun üzerine bir takım iş yapıyor. Buna da mamul diyeceğiz. Bu amil iş yapan, bu da kendisi üzerinde iş yapılan kavm şu lafız. Peki nasıl amel etmiş bunun üzerinde? Bu ile harfi cerdir. Bu kavm, bu kelimenin sonunu bakın cer etmiş. İsim olduğu için tenvinli gelmiş. Elif lamsız olduğu için. Peki ila kavmin, bu ila olmasaydı bunun harekesi kavmün olurdu. Ama başına ila geldiği için biraz sonra okuyunca zaten bu harfi cerleri göreceğiz. Bunun gibi 20, 19 tane daha var böyle amel eden. Yani ilk dersimiz ne olacak? Harfi cerler olacak. İlk kısımda, şimdi kısımlara bölünecek. Ama şunu bilelim, yani amille mamülü anlıyoruz. Bir de irabı anlıyoruz şimdi. Üç şeyi anlatıyorum. Bu amil, amel eden, bu da mamul. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu nasıl amel etmiş? Bunun kelimenin sonunu cer etmiş. Yani esre yapmış. İsim olduğu için iki esre var. Peki irab kısmı neresi? İrab kısmı da şurası. İşte bu eser burada açığa çıkmış. Bunun sonunu böyle iki esreli yapmış. Ama bu lafız olarak mamul oluyor.
Bu amil, bu da mamul. Birkaç tane daha misal göstereyim, daha iyi anlarsınız. Bu misali de görelim. Buradaki misalimiz şurası. Ve nâdâ derken bu amil oluyor. Bu fiil. Her fiil amel eder. Yani ne yapar, nasıl amel eder? Her fiil ref eder, fail alır. Sonra nasb eder, mef'ul alır. Fiilin böyle özellikleri vardır. Fiiller kısmında bunu göreceğiz. Ama o 60 tane ya, amil kaç tane unutmayın. Toplamda 60 tane. İşte 60 taneden birisi de işte bu fiiller kısmında göreceğiz. Peki bunun amel ettiğine ne deniyor? Buna da mamul diyeceğiz. Bu amil, bu da mamul. Bu etki eden, bu da etki edilen. Yani amel eden, amel olunan. Herhalde anlamışsınızdır. Yani bunun, şu kelimenin ref olmasının sebebi buradaki fiil. Ve nada, nida etti. Kim nida etti diyoruz? Eshabul cennet. Cennet eshabı nida etti. Kim deyince bu fiili yapanı burada anlıyoruz. Bunun da harekesi ötreli. Peki kime nida etti deyince eshaben nar. Bu da cehennem ashabına. Kime deyince burayı da nasb okuduk. Bu da mamul, bu da mamul. Bunlar da kısımlara ayrılacak. İlk önce bu derste bilmemiz gereken konular amil ve mamul ayrımını bilelim. Amilin amel eden olduğunu, mamulün kendisi üzerine bir takım etki edildiğini ve kelimenin sonundaki açığa çıkan bu ötrenin de irab olduğunu bilelim. Burada üç şeyi gördük. Amil, mamul, şu da irabımız. Burası. Evet, şimdi tekrar başa dönelim. Evet, bu farklı bir kitap. Bundan başlayalım. Sonra ileride diğer kitaba geçeriz. Onun baş tarafında ufak bir hata var. Onun için bununla başlayalım. Daha sonra o kitaptan devam edeceğiz. Kitabımızın ismi neydi? Avamil kitabını okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdü, bütün hamdler lillahi, Allah'a mahsustur. Ona aittir. Bütün harfler dedik. Şuradaki elif lamdan çıktı o mana. Sonra ileride onu öğrenirsiniz. Öyle Allah ki Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah. Bu mana verirken dikkat edin sorduğum edatlara. Bunları gerekirse not alın. Bu şekilde siz de mana vermeye çalışacaksınız. Elhamdü, bütün hamdler lillahi, Allah'a mahsustur. Bakın şu lam harfi ceri amildir. Bunun sonunu cer etti Allah lafzının. Yeri gelmişken söyleyelim. Amil, mamul.
Evet, Allah'a aittir Celle Celaluhu'na. Öyle Allah ki Rabbil alemin. Öyle Allah ki dedik. Bunu da cer okuduk yani esreli. Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir, ona mahsustur. Ve salatu, salat. Salat ne demek? Salatın manası Allahu Teala'dan rahmet, efendim meleklerden istiğfar, müminlerin duası, efendim daha ve selamu, selam ne demek? Selam da dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtulup beri olmak demek. Kimin üzerine olsun? Ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun ve alihi, alinin de üzerine olsun, ecmain, hepsinin üzerine olsun. Şimdi buraya kadar manamız bu şekilde. Şimdi buradan kitabımıza başlıyoruz. Şöyle, siz de böyle kırık kırık mana vereceksiniz. Sonra bütününü okuyacağız. Bunu okumanız da son derece önemli. Ve ba'du, bundan sonra. Yani neden sonra? Besmele'yi, bakın besmele'yi, hamdeleyi, salveleyi zikrettikten sonra demektir. Fe'lem, bil. Aslında buradaki söylüyorduk Kur'an-ı Kerim okurken. Burası hemze-i vasıl i'lem idi. F harfi geldiği için bu düştü. Hemze-i vasıl. Fe'lem, bil. Neyi bil? Ennehu şan. Buna bu şekilde mana verin. Labütte ayrılık yoktur. Gerekir manası da verebiliriz. Ayrılık yoktur diyelim. Kim için ayrılık yoktur? Likulli talibin. Her talep eden için. Böyle mana veriyoruz. Bakın külli her manası veriyor. Bu lamada için manası verdiren şu lam. Labütte ayrılık yoktur. Kim için? Likulli talibin. Her talep eden için ayrılık yoktur. Neyi talep eden ama? Neyi talep eden? Ma'rifetel irabi. İrabı bilmeyi talep eden herkes için ayrılık yoktur. Peki buna şöyle biraz daha izahat getirelim. Yani kelimenin ahirine, sonuna irabı doğru icra etmeyi talep eden için ayrılık yoktur. Neden ayrılık yoktur? Min marifeti miyeti şeyin. 100 şeyi bilmekten ayrılık yoktur veya 100 şeyi bilmek gereklidir. Bu 100 şeyi bilmezsek kelimenin sonundaki irabı, yani nasıl okuyacağımızı bilemeyiz. Toplam olarak 100 şeyi öğrenince tam manasıyla o zaman biz bu Arapça kelimelerin sonundaki harekeleri doğru bir şekilde okuyabileceğiz. Bu ilim bize bunu sağlıyor, bunu kazandıracak. Evet.
Şimdi buraya kadar anladık herhalde. Daha önce ne yapmıştık? Böyle şema yapmıştık. 60 tane amil, efendim 30 tane mamul, 10 tane irab demiştik. Bunları anlatacak şimdi bize. Bakın. Devam ediyoruz. Sittüne 60'ı, neden olan 60? Minha bu 100 şeyden 60'ı tüsemma isimlendirilir. Tüsemma isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Amilen, amil diye isimlendirilir. Bakın bunu söylüyor. Burada dursun, buraya yazalım. 60 tanesi ne diye isimlendiriliyormuş? Amil. Devam ediyoruz. Ve selâsûne 30'u minha bu 100 şeyden 30'u da tüsemma isimlendirilir. Ma'mulen, mamul diye isimlendirilir. 30 tanesi. Ve aşaretun 10 tanesi minha o 100 taneden 10 tanesi de tüsemma isimlendirilir. Ne diye isimlendirilir? Amelen ve iraben. Amel ve irab diye. 10 tanesi de ne diye isimleniyordu? İrab diye isimleniyor. Amel ve irab aynı şey. Buraya kadar anladık herhalde. Şimdi 100'ü 3'e böldü. Baştan anlatmıştık. Devam ediyor şimdi. Feübeyyinu leke. Feübeyyinu leke sana beyan edeceğim, açıklayacağım demek. Bu hangi baptan geliyor? Derslerimizi takip eden, sarf derslerimizi takip eden bilmesi lazım. Bu tef'il babından beyyene yübeyyinu, übeyyinu. Evet, ben beyan edeceğim demek. Açıklayacağım leke sana, senin için bi iznillahi teala. Allahu Teala'nın izniyle sana açıklayacağım. Hâzihi selâsete bu üç şeyi, bu üçünü ne yapacağım sana? Beyan edeceğim. Ne üzerine? Ala tariqil icazi. Kısa bir yol üzere. Nerede? Fi selaseti ebvabin. Üç bapta kısa bir yol üzere bu üçünü dedi. Senin için Allah'ın izniyle ne yapacağım? Sana beyan edeceğim dedi. Şimdi bu üç şeyi amil, mamul, irabı üç bapta anlatacakmış. El babul evvelu birinci bab, üç bab dedi ya, birinci bab neyin beyanı hakkındadır? Fil amili, amilin beyanı hakkındadır. Aynı şeyleri söylüyor. Bizim amil, mamul, irab dedi ki onları söylüyor. Amilin beyanı hakkında olucudur. El babü sani ikinci babta biz şimdi burada şu kelimelerin manalarını da öğreniyoruz. İkinci.
Değil mi? Bunları öğreniyoruz. Bakın. El babul evvelu birinci, bu ikinci. El babü thani ikinci babta neyin beyanı hakkındadır? Fil ma'muli, ma'mulun beyanı hakkındadır. El babü thalitü üçüncü babta fil irabi, irabın beyanı hakkındadır. Burada hiçbir zorluk yok. Anlattıklarımızı tekrar etti. El babul evvelu birinci bab, yani bakalım birinci bab neyin beyanı hakkındaydı? Fil amili, amilin beyanı hakkında olan birinci bab. Şimdi buradan başlayacak bize. Şimdi ilk önce amili ele alacağız. Mamül ve irab bundan sonrakine kalacak. Şimdi toplam bu derste 60 taneyi öğreneceğiz. Tabi bu derste değil de bu konuda. Şimdi biraz sonra dersi bitireceğiz zaten. Ama ilk önce amili ele alıyoruz. Şimdi karıştırmayın. Ben buraya tekrar şema yapacağım. Şimdi kısımlanacak, biraz karışık gibi gelebilir. Ama hiçbir karışıklık yok. Bakın şimdi. Buraya kadar okuduk. Ve huve bu yani amil ala darbeyni iki kısım üzeredir. Şimdi amili bize ana temel olarak iki kısma ayıracak. Bakalım o iki kısım hangisiymiş? Lafziyun ve maneviyyun. İlk önce iki kısma ayırıyor. Şöyle yapalım. Amil yazalım üst tarafa. Amil, lafzi, bu sol tarafta olsun, karıştırmayalım. Lafzi, bu taraftaki manevi. Şu maneviye hiç değinmeyeceğiz. Bu kenarda duracak böyle. Bu lafzi olanı ele alacak şimdi bakalım. Fel lafziyyu. Lafziye gelince, yani buna gelince ala kısmeyni. Bu da iki kısma ayrılıyor. Tamam mı? Yani bu lafzıyı da ne yaptı? İki kısma ayırdı. Semaiyyun, semai, bir tanesi hemen yazalım üst tarafa karışmasın. Şuraya yazalım. Semai olsun. Semai şuraya. Ve kıyasiyun. Diğeri de kıyasi. Semai ne? Kıyasi ne? Semai şu demek. Araplardan işitildiği üzere. Şimdi bunun altında 5 nevi girecek. Bunun altında biraz sonra göreceğiz burada. Araplardan işitildiği üzere nasıl işitildiyse buradaki amiller o şekilde amel ediyorlar. Ama kıyasi kıyasla ilerleyince izah edeceğim. Sadece şimdi temel bu kısımları bilelim. Ne okuyacağımızı da ona göre bilelim ki hem de ibareyi de çözmüş oluruz. Evet. Şimdi ne dedik? Burada kaldık. Fessemaiyyü. Şimdi semai'yi ele alıyor. Bakın.
Şimdi buraya kadar nasıl? Amil, lafzi, manevi. Siz de böyle tekrar edin. Bak amil, lafzi ve manevi dedi. Manevi kenarda kaldı. Hiç ellemedik. Şimdi amil lafzi de nasıl böldü bize? İki kısma ayırdı. Ne dedi lafzide de? Semai dedi ve kıyası. Şimdi semaiden bahsediyor. Buradayız. Fe semaiyyü, semaiye gelince o da tis'atün ve erbaune. Erbaun 40 oluyor. Tis'a 9. Demek ki 49 tanemiş toplamda. Tamam mı? Toplamda bu semainin, amillerin adedi kaç tane? 49 tane diyor. Evet. Şimdi burası biraz karışık gibi. Ve enva'uhu, bunun nevileri, bu zamirleri göndereceğimiz yer önemli. Okurken bu zamirler çok önemli. Ve enva'uhu, onun nevileri, neyin nevilerinden bahsediyor? Bu semainin nevileri. Kaç tanedir? Hamsetün, 5 nevidir diyor. Şimdi biz 49 taneyi 5 neviye paylaştıracağız. Şimdi mesela yazalım. Birinci nevi diyecek buraya. Bakın en nev'ul evvelu. Birinci nevi nedir? Hurufun, bir takım harflerdir. Öyle harfler ki tecürru, cer eder. Hani ilk başlangıçta ilahi göstermiştim ya, harfi cer diye anlatmıştık ya, amil ilk anlatırken. Şimdi o harfi cerleri anlatacak bize. Birinci nevide ne varmış? Hurufun, bir takım harfler. Öyle harfler ki bunlar tecürru cer eder. İsmen vahiden fakat. Sadece bir ismi cer ederler. Bunlar da tüsemma isimlendirilir. Ne diye? Hurufel cerri. Cer harfleri diye isimlendirilir. Daha ve hurufel izafeti, izafet harfleri diye isimlendirilir. Ve hiye, o da kaç tanedir? İşrune, 20 tanedir. Şimdi demek ki 49 tanenin 20 tanesi harfi cerler oluyor. Şimdi tekrar edecek olursak bu nevileri, yani şu anda buraya kadar anlatılanları. Amül mamul irab dedi. Şimdi amili ele aldık. Amili de ikiye böldü. Bakın tekrar ediyorum. Lafzi dedi, manevi dedi. Manevi kenarda dursun. Lafzi. Lafzi ne demek? Normal lafızda belli olan, gözüken, ibarede gözüken, efendim gözle gözüken amil. Lafzi bildiğiniz gibi. Manevi de daha farklı. Onu geri gelince öğreneceksiniz. Lafzıyı da ne yaptı bize? İki kısma ayırdı. Semai ve kıyası dedi. Semai ve kıyası. Semai neydi? Araplardan işitildiği üzere öğrendiğimiz amiller. Kıyasiye gelmedik. O 9 tane diyecek ileriki derslerde. Semai de ne yaptı? Fessemaiyyü toplamda 49 tane dedi. Ve bu semayı da bize kaç? 5 neviye böldü. Tamam, 5 nevi. 1, 2, 3, 4, 5 neviye bölecek. Birinci nevisi harfi cerler. Yazalım buraya. Birinci nevisi harfi cerler. Tamam. Şimdi ibarede bunu izah etti. Ve toplamda harfi cerlerde kaç taneymiş? 20 tane. Herhalde anlamışsınızdır. Bunlar da önümüzdeki derste de bu harfi cerleri göreceğiz. Çok zevkli. Yani burada misalleri de zaten musannif öyle güzel misaller vermiş ki vaaz şeklinde. Kur'an-ı Kerim'den de bol bol bu harfi cerleri size inşallah misal göstereceğim. Bundan sonraki dersimiz buradan itibaren devam etmiş olacağız. Eğer anlamadığınız, buraya kadar anlayamadığınız bir şey varsa yorumlara bırakırsınız. Bir de sizden ricam, bu derslerin mutlaka istifade ediyorsanız, bu dersi takip ediyorsanız beğenmeyi unutmuyorsunuz. Çünkü beğenmeniz, yorum yapmanız, paylaşmanız, abone değilseniz abone olmanız, bunlar hem buradaki hizmetimizin daha çok kitleye ulaşmasına vesile olur. Algoritma o şekilde çalışıyor. Böyle bir hatırlatmadan sonra dersimizi burada bitiriyoruz. Allahu Teala'ya emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.